Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü çelişkimize devam ediyoruz. Şimdi dördüncü çelişki de şu. Kardeşlerle evlenilebilir mi, evlenilemez mi? Tuhaf geldi değil mi? <laughs> Gerçekten tuhaf, evet. Şimdi hemen ekranın sol tarafındakine bakıyoruz. Bakara suresi 220. ayet. Bakara suresi 220. ayette ne diyor? Sana yetimleri sorarlar, de ki onların işlerini düzeltmek hayırlıdır. Eğer onlarla bir arada yaşarsanız artık onlar sizin kardeşlerinizdir. Bitti. Konu kapandı. O sizin artık kardeşinizdir diyor. Öyle değil mi? Konu kapandı. Şimdi ekranın sağ tarafındaki Nisa suresi 23. ayete okuyalım. Bakın Nisa suresi 23. ayet. Şimdi dedi mi sana Bakara 220'de yetimler artık sizin kardeşinizdir eğer sizin evinizde yaşıyorsa. Beraber yaşıyorsanız artık onlar sizin kardeşinizdir diyor. Dedi mi? Dedi. Şimdi Nisa suresi 23. ayeti okuyoruz. Sizlere anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz falanınız filanınız bunlar haram kılınmıştır. Burada da kız kardeşleriniz yazıyor. Yani kardeşleriniz yazıyor. Doğru mu? Kardeşleriniz size haramdır yazıyor. Çok güzel. Şimdi burada hemen ekranın sol tarafındaki bu Bakara suresi 220. ayetin olduğu yerde de 20 ayet geriye gidelim. Nisa suresi 3. ayeti açalım. Orada ne diyor? Eğer velisi olduğunuz mal sahibi yetim kızlarla evlenmekle onlara haksızlık yapmaktan korkarsanız onlarla değil hoşunuza giden kadınlardan ikişer, üçer, dörder evlenin. Bu da bir deyimdir zaten, ucu açıktır. Yani dörtte sınırlı değildir. Bazı mezhepler bunu kendi kafalarına göre yorumlamışlar, dörtte sınırlamışlar ama dörtte sınırlı değildir. Öyle olmuş olsaydı Muhammed öldüğünde 18 tane 19 tane nikahlı eşi olmazdı. 52-53'e yakında cariyesi vardır ve bunların hepsinin de kaynakları vardır. Arif Tekin'in Muhammed'in Eşleri kitabını okursanız orada kaynaklarıyla görürsünüz. Şimdi Nisa suresi 3. ayette de yetimlerle evlenmekten bahsediyor. Hani yetimler kardeşlerimiz olmuştu bizim. Nisa suresi 23. ayette de kardeşlerle evlenmek haram olduğuna göre, ha şimdi <laughs> burada birisi diyecek ki ben şimdi görüyorum orada arkada uf ya uf Uğur ya bari sen yapma ya diyenleri görüyorum ben şimdi orada. Şimdi ben sanki anlamıyormuşum gibi, anlamamışım gibi yani. Of ya Uğur şimdi bu da yapılır mı yani sen de bunu yaparsan falan diyenleri duyuyorum şimdi. Şimdi onlar diyorlar ki ya Uğur Bakara suresi 220. ayette öz kardeşlikten bahsetmiyor.
Ama Nisa suresi 23. ayette öz kardeşten bahsediyor. Haram kılınan öz kardeş. Üvey kardeş değil ki. Yani yetimler bizim öz kardeşimiz olmuyor ki. Dolayısıyla onlara herhangi bir şey düşmüyor. Herhangi bir haramlık bilmem neylik onlara düşmüyor. Dolayısıyla bu ayetler çelişmez. Hayır, çelişir kardeşim. En azından hiçbir şekilde metinsel olarak çelişmese bile ahlaken çelişir. Ahlaken çelişir. Birisine eğer kardeşim dediysen olay bitmiştir artık. Konu kapanmıştır. Eğer ki Kur'an Bakara suresi 220. ayette yetimlerden sana soruyorlar, onların durumunu iyileştirmek iyidir. Eğer onlarla birlikte yaşamaya kalkarsanız artık onlar sizin kardeşlerinizdir demişse, bunun özüne üveyine bakılmaz artık. Bitmiştir, konu kapanmıştır. O senin kardeşindir. Onu sen kardeşin olarak görmek zorundasın. Ahlaken. Bizim ahlakımız da böyle. Ben Kur'an'ın ahlakını falan ya da Kur'an'ın ahlakını temel ahlak olarak görenlerin ahlakını bilmem. Ama normal bizim Anadolu coğrafyasında yaşayan bizlerin, biz insanların, seküler hayat yaşayan insanların ahlakı budur. Birine kardeşim dediysen ona yan gözle bakamazsın kardeşim. Kalkıp bir de Nisa suresi 23. ayette kardeşleri haram kıldıysan sen, Nisa suresi 3. ayette yetimlerle evlenmekten bahsedemezsin. Çünkü onlara kardeşlerinizdir demişsin artık. Diyemezsin bunu. Diyorsan birbiriyle çelişir. Sen kendi kendinle çelişirsin. Sözlerin kendi kendine çelişir. Kusura da bakmayacaksın. Ha diyeceksiniz ki ya Araplarda bu normal bir şey. Ha normal mi? E peki ben de soruyorum o zaman. Madem ki Araplarda böyle bu tarz şeyler normal. O zaman Ahzab suresi 37. ayette müminlere zorluk çıkmasın diye, onlara örnek olsun diye yani Muhammed'e biz bunu yaptırdık, sana bunu yaptırdık dediği halde, Allah bunu söylediği halde neden Muhammed'den sonra bir tane Müslüman dahi çıkıp da kendi evlatlığının karısıyla evlenmedi? Niye yapmadı? Hadi bir tane isim bulun çıkartın bana İslam tarihinden. Muhammed'in dışında evlatlığının karısıyla evlenen bir tane adam gösterin bana. Bir tane adam gösterin. Kim yapmış bu uygulamayı? Üstelik de ayette söylüyor müminlere zorluk olmasın diye. Neden? Çünkü evlatlık o. Öz evladın gibi görülmüyor. Ne fark eder kardeşim? Ne fark eder? Ha öz olmuş ha evlatlık olmuş. Fark etmez ki, sen oğlum dedin mi ona? Dedin. Onun karısı senin de kızındır artık. Sen ona yan gözle bakamazsın. Bitmiştir, konu kapanmıştır. Zaten Arap toplumunda da bu böyle görüldüğü için, onlara bile tuhaf geldiği için bir Allah'ın kulu dahi bunu yapmamış. Müslümanlardan bir kişi dahi bunu yapmamış Muhammed'in dışında. Hiç kimse yapmamış. Yok, öyle bir kayıt yok.
Tarihte öyle bir insan yok. O yüzden Araplara da normal diyemezsiniz. Araplara bile normal değil böyle bir şey. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar Nisa suresi 3. ayet, Nisa suresi 23. ayetle bağlantılı bir şekilde Bakara suresi 220. ayetle birebir çelişir. Dördüncü çelişkimizi de bu şekilde burada bitiriyorum ve beşinci çelişkimize geçiyorum arkadaşlar. Şimdi beşinci çelişkimiz de şu. Allah'ın ihtiyacı var mıdır, yok mudur? Allah zengin midir, değil midir? Bir şeylere ihtiyacı var mıdır, yok mudur? Bir karar verelim, değil mi? Hemen sol tarafta, ekranın sol tarafındakinde Fatır suresi 15. ayeti açtım. Siz de okuyabilirsiniz. Ne diyor burada? Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise bundan müstağnidir. Yani bundan münezzehtir. Övülmeye layık olandır. Siz ona muhtaçsınız diyor. Allah bundan mustanidir. Hatta sadece bununla kalmayalım. Bir de şöyle Yunus suresini açalım. Yunus suresi 68. ayet arkadaşlar. Orada da diyor ki Allah çocuk edindi dediler. Haşa, o bundan münezzehtir. Göklerde ve yerde olanlara sahiptir. Elinizde onun çocuk edindiğine dair bir delil yoktur. Var aslında, yani kaynaklara baktığın zaman Allah'ın kökeni Enlil'e gidiyor. Enlil'in oğlu da yani Sin. Bu budur yani. Oğlu Hubel işte. Allah'ın oğlu Mekke'deki Hubel. Bilmediğiniz şeyi Allah'a karşı nasıl söylüyorsunuz diyor. Şu kelimedir arkadaşlar. El-Ganiyyu. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Bakın Yunus suresi 68. ayet. O bundan münezzehtir. Allah çocuk edindi dediler. O bundan münezzehtir. O zengin olandır. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. El-Ganiyyu kelimesi. Peki tamam, güzel. Madem ki Allah zengindir, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Fatır 15'e göre de bu zenginlik insanların ona muhtaç olmasıyla kıyaslanır. Yani paradan puldan falan bahsetmiyor. Hani para pul zenginliği değil, maddi bir zenginlik değil, manevi bir zenginlikten bahsediyor. Hiçbir şeye ihtiyacı olmamak. Bu durumda şu ayetlerde söylenen nedir? Bakara suresi 245. Alın arkadaşlar. Allah'a kat kat karşılığını arttıracağı güzel bir ödünç takdiminde kim bulunur? Ya bunu yanlış çevirmişler. Ben kendi çevirimden tam birebir Türkçesini okuyayım arkadaşlar. Allah'a karşılığını kat kat arttıracağı bir borcu borç olarak verecek kimdir? Burada borç kelimesi arka arkaya iki kere geçer arkadaşlar orijinalinde. İki kere geçer. Bunu kurnazlık yapıp ya vermiyorlar.
Vermiyorlar bunu, yapmıyorlar. Mealciler bunu yapmıyorlar yani. Allah'a yediremiyorlar böyle arka arkaya iki kelimeyi kullanmasına. Allah'a karşılığını kat kat arttıracağı bir borcu borç olarak verecek kimdir? Kelimenin tam Türkçesi bu. Allah kısar da açar da hep ona döndürüleceksiniz. Bakara 245. Hani ki hiçbir şeye ihtiyacı yoktu? Hani zengindi? Bak burada borç istiyor. İnsanlardan kat kat arttıracağı bir borç istiyor. Buna mı ihtiyacı var? Koca yaşadığınız bu dünyayı, bu gezegeni yaratan, yeri göğü yaratan, gördüğünüz, gözünüzle gördüğünüz her şeyi yaratan Tanrı'nın buna mı ihtiyacı var? Sizin vereceğiniz kat kat arttıracağı borca mı ihtiyacı var? Yani burada neden bahsediyor aslında borç derken paradan puldan bahsetmiyor herhalde. Aslında burada ecirden bahsediyor. Yani bana iman edin ki diyor, iyi işler yapın, bana iman edin. İşte namazınızı kılın, zekatınızı verin, kurbanınızı kesin, haccınızı yapın. Hani benim dinime destek verin ki diyor, salat işte destek vermek yani. Benim dinime diyor destek verin ki diyor, ben de diyor sizin bu yaptığınızı diyor kat kat karşılığını vereyim diyor. Peki buna mı ihtiyacı var Allah'ın? Hani Fatır 15'te ihtiyacı yok diyordun. Ey insanlar, Allah'a siz muhtaçsınız. O bundan münezzehtir diyor. O zengindir diyor, ihtiyacı olmayandır diyor ve övülmeye layık ancak olan odur diyor. Fatır 15'te öyle diyor dünya. Fatır 15'te Bakara suresi 245 birbirleriyle birebir çelişir arkadaşlar. Hatta bununla da kalmaz. Bununla da kalmaz. Ben bir de bunu bu taraftan, sol taraftan şöyle Zariyat suresi 56. ayeti de açalım. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Niye? Sebep ne? Kulluğa mı ihtiyacım var? Biz böyle söylediğimiz zaman da diyorlar ki hayır, Allah'ın kulluğa mı ihtiyacı var? Ya söylüyor işte ya. Allah'ın kulluğa ihtiyacı yok ki, senin ona ihtiyacın var. Ulan söylüyor ya işte. Hayalhanem, sözler köşkü. Lan oğlum ayet var ayet. İkide bir mikrofon tuttuğunuz o şeyler var ya, hani ergenler var ya, hiçbir şeyden anlamıyorlar. Bilgisiz bilgisiz buluyorsunuz, nereden buluyorsanız onları cevap bile veremiyorlar. Cevap verecek bilgi yok çünkü. Aynı şey gibi hani Fatih Altaylı'nın bir teke tek programında Yaşar Nuri Öztürk'ü programa katılmıştı. Konuk etmişti. Orada Fatih Altaylı şunu söylüyor. Diyor ki işte diyor Allah diyor insanın diyor kaderini yazmış ya işte diyor. Kader mevzusunu konuşuyorlar. Yaşar Nuri Öztürk de diyor nereye yazmış? Hani nerede yazmış diyor. Fatih Altaylı da işte içine yazmış diyor. Cevap veremiyor orada bak. Ya ayet söylesene kardeşim. Ayet var ya. Ayet var söylesene ya. Ya Kur'an'da ayeti var bunun yani.
Yeryüzü, yerde ve gökte uçan kuşta dahil olmak üzere hiçbir şey yoktur ki gelen, yaşanan hiçbir musibet yoktur ki başınıza gelen. Biz daha onu yaratmadan evvel bir kitapta yazılı bulunuyor olmasın. Ayet 1, ayet 2, İsra suresi 13. ayet. Biz her kişinin boynuna kuşunu bağlayıp da gönderdik. Boynuna kuşunu bağlayıp göndermek demek yaşayacağı hayatı, kaderi, yazısını, alın yazısını yazmak ve boynuna asıp göndermek demektir. Araplarda bir deyimdir bu. Söylesene ayeti. Niye söylemiyorsun? Nisa suresi 78. ayet. Onlara ne oluyor da laftan anlamıyorlar? İyi de kötü de bendendir. Benden geliyor yani. Söylesene ayetler. İşte bilmiyor ki. Bilgisizleri ses tutarsanız, böyle çevirip de mikrofon tutarsanız böyle cevapsız kalırlar. Sen tutsana o mikrofonu bana bir. Geziyorum ben sokakta. İzmir'deyim bak, Konak Meydanı'na gelip de bana tutsana o mikrofonu bir. Yayınlayabilecek misin bakalım o yayını? Bakalım yayınlayabilecek misin? Cesaret edebilecek misin? Allah'ın bizim kulluğumuza ihtiyacı yokmuş. Ya bu ne o zaman? Bu ayet ne? Zariyat suresi 56. ayet. Bu ne oluyor o zaman? Ayeti var burada. Ayeti mi inkar ediyorsun? Bakara kaçıncı ayetti? Bakara 85 miydi? Yok. Nisa 85 miydi? 85. ayette sureyi unuttum. Hani orada diyor ya, siz kitabın bir tarafını inkar edip bir tarafını mı iman ediyorsunuz? İsrailoğullarını yeriyor ya. Onlar öyle yapıyorlar ya, Tevrat'ın bir tarafını alıp bir tarafını almıyorlar. Aynı şeyi sen yapıyorsun işte. Bu Nurcular yapıyor aynı şeyi. Dolayısıyla arkadaşlar burada Fatır suresi 15, Yunus suresi 68 ile Bakara 245 ve Zariyat suresi 56. ayet birbirleriyle birebir çelişir. Bunlar birbirleriyle çelişkilidir.